Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir tane X beş bir aracımız var. iki bin üç model, üç bin motor arkadaşlar. Ee, bu aracın bir problem var arkadaşlar. Ben şöyle arabanın altına yatıyorum. Aracın karter tapasını açacağız. Bakalım karter tapasından ne yağ gelecek. Şöyle ben telefonu müsait bir yere şöyle tutayım. Bakalım arkadaşlar. Karteri açtığımızda içinden ne renkte yağ çıkacak ya da motor yağı mı çıkacak, başka bir şey mi çıkacak? Orayı göstereceğim. Bakın. Sanki su damlıyor gibi arkadaşlar. Karter tapasından. Evet. Gördüğünüz gibi karter tapasından ilk önce su, sonra da yağlı su çıkıyor. Bakın şimdi de bildiğiniz balçık oldu arkadaşlar. Bu karterin içi acaba sizce neden böyle? Aşağıda yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bu arabayla ilgili arıza tespitimizi yapacağız. Araçta ne problem var, ne sıkıntı var, neleri yapmamız gerekiyor, onu size en yakın bir zamanda YouTube kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. Ama bununla ilgili bir yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.